Çok geç kaldım. yirmi dakika kaldı uçağa. Ya şu halime bakın ya, kan ter içerisindeyim. Ben dedim tamam gitti, uçak gitti dedim yüzde yüz. Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna geldim. Sabah İstanbul'daydım. Şu an Van Havalimanı'na indim. Burası Gevaş ilçesi. Van'ın bir ilçesi. Hemen Van Gölü. O kadar fazla İranlı turistler var ki. Bu dağlara da Artos Dağları diyorlar. Yani bunun ilginç bir hikayesi varmış. Bilet fiyatları kişi başı yüz seksen lira. Akdamar Adası'na şimdi vardık. Burada Van kedisi var. Bu papazın bir tane kızı varmış. İsmi Tamara. Arkadaşlar Van merkeze geldik.
İstanbul sabah saat beş, Sabiha Gökçen Havalimanı'na gidiyorum ama çok geç kaldım. Normalde uçağım sabah saat sekizde ama ben yediyi on geçiyor daha metrodayım.
Çok geç kaldım, çok. Çok geç kaldım. yirmi dakika kaldı uçağa. Ya şu halime bakın ya, kan ter içerisindeyim. Arkadaşlar kapı numarasına baktım, dört yüz dokuz yazıyor. Ve kapı kapanmış yazıyordu. Hemen birisi dedi on dakika gecikme almış, koş dedi. Koştum dört yüz dokuza, baktım ki kapı kapanmış. Hiç kimse yok, görevliler bile yok. Tamam dedim, uçak gitti. Sonra neyse bir Pegasus görevlisinin yanına geldim, başka herhangi bir kapıda. Yani ben artık umudumu kestim. Bana dedi ki zaten daha uçağın kalkmamış dedi. otuz dakika gecikme almış ama kapın iki yüz sekiz diyor. Abi nerede iki yüz sekiz diyorum. Bana ta iki kat yukarıda diyor. Yemin ediyorum nefes nefese kaldım. Koşturma, öyle bir koşturma yok. Gişelerden, hani sıralardan alttan alttan geçtim. Böyle kafamı indirip demirlerin altından geçtim sırf hızlı varayım diye. Yani yok öyle bir şey. Yemin ediyorum şu an kalbim yüz atıyor. Allah'tan şu an kapıya vardım. Daha uçak alımı başlamamış. iki yüz sekize vardım. Ben dedim tamam gitti. Uçak gitti dedim yüzde yüz. Of çok şükür ya Rabbi var ya. <laughs> Ya bu uçak kaçırma. Abi İstanbul trafiği, İstanbul büyüklüğü, İstanbul'da yani plan yapamıyorsun. sekizdeki uçağa beşte çıktım evden, yok yine olmuyor. Maalesef yine olmuyor. Ter içinde kaldım yemin ederim.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Tabii ter içinde kaldım. Yani o kadar telaşlıydım ki çünkü sekizde Van uçağım var. Van'a gidiyorum. Onları açıklayacağım size. sekizdeki Van uçağıma ben yedi kırkta havalimanına vardım. Sadece yirmi dakikam kalmıştı. İşte kapıdaki görevliler koş dediler. yirmi dakika gecikme vermiş. Belki yetişirsin ama imkansız dediler. Daha sonra ne oldu biliyor musunuz? Ben yanlış bir kapıya gittim. Kapıda baktım hiç kimse yok. Başka bir firmanın Van uçağıymış. Kapı kapanmış, yalvarıyorum yani on dakika kalmış beni alın falan diye. Sonra gittim bir tane Pegasus görevlisine dedim ki ya durum böyle yani ben ne yapabilirim? Ya dedi ki senin uçağın daha kalkmamış ki sen yanlış kapıya gelmişsin dedi. Yukarıda iki kat yukarıda iki yüz sekize git dedi. Ben dört yüz dokuza gitmiştim. Şu an yavaştan uçak alımı başladı. Allah'tan yetiştim. Zar zor yetiştim ama inanın o adrenalin, o heyecan tavan yaptı bende. Şu an Pegasus'un uçağıyla Van'a doğru gideceğiz. Van'da neler yaşayacağız hepsini bu videoda göreceksiniz. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Our family here at Pegasus Airlines.
Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna geldim. Sabah İstanbul'daydım. Şu an Van Havalimanı'na indim. Hatta tam ismiyle Van Ferit Melen Havalimanı. Arkamda görmüş olduğunuz Pegasus uçağıyla geldim. Van Ferit Melen Havalimanı hemen Gölbaşı'nın kenarına kurulmuş. Zaten burada Gölbaşı, e, ne Gölbaşı'sı ya? Van Ferit e, Melen Havalimanı hemen Van Gölü'nün yanı başına kurulmuş. Zaten Van Gölü kocaman bir göl. Yani birkaç tane şehri de kapsıyor.
Havalimanına iner inmez Van kahvaltısı yemek için Van Gölü'nün kenarında bir tane restorana gittik. Görmüş olduğunuz gibi göl manzaralı kahvaltımız.
O kadar acıkmıştım ki hepsini yedim neredeyse. Daha sonra bu manzaraya veda ediyoruz. Neden? Çünkü daha güzel bir manzaraya gitmek için Van'dan, daha doğrusu bu Van Gölü'nün oradan bir tane minibüse bindik. Burada bu manzarayı biraz izleyelim. Daha sonra bu otobanda bir tane minibüs bekledik. Yemeği de Sütçü Fevzi diye bir yerde yedik. Çok fazla beğenmedik açıkçası. Reklam değil. Daha sonra e, bu minibüsle beraber Akdamar Adası'na kalkacak teknelerin yanına gittik. Görmüş olduğunuz gibi yol kenarı sadece Van Gölü ve burada da ben. Burada Akdamar Adası'na kalkacak teknelerin yanına vardık. Burası İran sınırına çok yakın olduğu için her yerde İran tabelaları var. İranca yazılar, Farsça yazılar yazılıyor. Tekneleri beklerken gelin isterseniz size biraz Van Gölü'nün suyunu göstereyim.
Aa, daha bak. Arkadaşlar burası Gevaş ilçesi. Van'ın bir ilçesi. Hemen Van Gölü kenarında gerçekten güzel bir yer. Ben ilk defa Van Gölü'nü görüyorum. Tabii burada o kadar fazla İranlı turistler var ki tabelalarda e, zaten İran yazıları yazıyor. Ekstradan buraya geldiğinde e, bilet almak için İranca, Farsça yazılar yazıyor. Hani İranlı turistler anlasın diye. Gelin isterseniz biraz yavaştan göle doğru gidelim. Tabii göl suyu gerçekten çok temiz. Zaten denize benziyor görmüş olduğunuz gibi. Yani ucu görünmüyor. Bu arada Van Gölü volkanik bir e, oluşumdan ortaya çıkmış. Hava da çok güzel. Muhtemelen on dokuz derece falan. Ama çok kalabalık değil. Bugün günlerden cuma. Bu videoyu ne zaman paylaşırım bilmiyorum ama şu an bu videoyu çektiğimiz gün cuma. Yani dört beş tane aile var. Gerçi şurada biraz kalabalıklar var. Onlar turist mi? Van kahvaltısı yapmaya mı gelmişler? Gel istersen biraz daha suya yaklaşalım ya. Suya yaklaştıkça serin bir hava geliyor. Yalnız var ya bir şey değil mi? Burada yüzülür bence. Gerçekten gire... Hatta zaten sahil gibi değil mi? Ama hiç kimse yüzmüyor. Aslında hava da güzel, yüzebilirsin. Su da çok soğuk değildi. Bir de tabii bu tarafta da ne dağları vardı? Arkamda görmüş olduğunuz dağlar da hemen Van Gölü kenarında Artus Dağları. Artos. Hemen Van Gölü kenarının etrafındaki bulunan dağlar da karlı dağlar. Yani şu an Haziran ayındayız. Daha karlar erimemiş. Bu dağlara da Artos Dağları diyorlar. Yani bunun ilginç bir hikayesi varmış. Güya zamanında e, Nuh Aleyhisselam e, gemisini burada durdurmuş.
Dua etmiş. İşte böyle rivayetler var. Başka başka rivayetler de var. Açıkçası çok fazla bilmiyorum. Belki araştırır, videoya eklerim. Yani gerçekten görünmesi gereken bir yer bence. Şimdi arkadaşlar geldiğimiz bölge Van'ın Gevaş ilçesi. Van Gölü'nün kenarındayız. Buradan tekneyle bir adaya gideceğiz. O adanın ismi Akdamar. Tabii burada bana da arkadaşlarım bunları anlatıyor. Ben de sizlere anlatıyorum. Akdamar'ın çok ilginç bir hikayesi varmış. Akdamar'da yaşam alanı yok şu an. Yani sadece orada bir tane kilise var. Zaten gidince göreceksiniz. Kilisede e, zamanında bir tane papaz yaşıyormuş. Ve devamını getireceğim. <laughs> Bekleyin, videoyu takip edin. Tabii bu arada arkadaşlar bak sizin e, desteğinize ihtiyacım var. Yani İstanbul'dan kalkıp uçağa binip Van'a gelmişim. Bu videoları sizin için çekiyorum. Bu hikayeleri anlatıyorum. Siz de bir beğeniyi, bir yorum yapmayı, bir kanala abone olmayı bana çok görmeyin yani. Tamam mı? Birazdan tekne gelecek. Teknenin içerisinde hikayenin devamını anlatacağım. Şimdi tekneye alımlar başladı. Yavaştan bayağı insan da birikti burada. Gerçi insanların yarısı İranlı. Zaten sınır hemen dibimizde. Videoda da görmüş olduğunuz gibi tabelalar var. İran'a giden yolları gösteriyor. İran yazıyor. Ama size bir şey söyleyeyim. Fazla sinek var burada. Fazla sinek var burada. Hmm, bilmiyorum gölden dolayı mı, bakımsızlıktan dolayı mı. Gerçi suyun rengi temiz. Şimdi tekneye doğru gidiyoruz. Evet, gemimize yaklaştık. Zaten küçük bir tekne. Bu arada bilet fiyatları kişi başı hemen söyleyeceğim size. Bilet fiyatları kişi başı yüz seksen lira Akdamar Adası için. Şu an Van Gölü'nden yaklaşık on beş yirmi dakikadır yola çıktık. Akdamar Adası'na varmak üzereyiz. Size birazdan çok güzel hikayesiyle çok güzel bir ada göstereceğim. Akdamar Adası'na gittikçe yaklaşmak üzereyiz. Zaten buradan da kilise görünüyor. Bakın hemen şurada. Ada gerçekten de güzel görünüyor.
Arkadaşlar Akdamar Adası'na şimdi vardık. Yaklaşık kıyıdan yirmi dakika, otuz beş dakika, otuz dakika açıkçası tam bilemiyorum. Gemiyle geldik. Bizim turumuzun tamamı neredeyse yüzde doksanı İranlılar. İranlılar da eğlenmeyi çok seviyorlar. Zaten gemide az önce görmüş olduğunuz gibi müzik falan çalıyorlardı. Ada gerçekten çok güzel görünüyor. Sanki böyle Antalya'da, Ege'de bir kıyıdaymışsın gibi. Van Gölü'nün suyu da çok güzel, çok berrak. Şimdi yukarıda bir kilise var. O kiliseye doğru gideceğiz. Orada da bu kilisenin hikayesini anlatacağım size. Yavaştan Akdamar'ın tepelerine doğru çıkıyoruz. Arkadaşlar suyun rengine baksanıza. Sanki böyle Ege'de <laughs> bir kıyıdaymışsın gibi. Bayağı berrak. Yani suya girilir bence de. Ama gel şu an imkanımız yok. Şimdi adanın tepesine çıktık. Aşağıdan, daha doğrusu yukarıdan. Aşağının manzarası gerçekten çok güzel görünüyor. Hatta böyle çevireyim. Suyun rengi muhteşem. Burada bir tane kafe var. Gelip buradan hediyelik eşyalar da alabilirsiniz. Şuraya böyle gelip buradan hediyelik eşyalar da alabiliyorsunuz. Magnet tarzı şeyler. İçeride böyle bir market var. Yine burada kilisenin şeyini yapmışlar. Buna ne diyorlar ya? Unuttum. Simülasyonlu mu ne diyorlar? Burada Van kedisi var. Gözlerinin rengi farklı. Van kedileri de meşhurdur. Burada fanuslar var. <laughs> Güzel bir dükkan. Akdamar Adası'na geldiğinizde burayı da gezmeyi unutmayın. Şimdi yavaş yavaş adanın daha yüksek tepelerine çıkmaya başladık. Etrafımda görmüş olduğunuz ağaçlar hepsi badem ağaçları. Buraya söylenenlere göre Nisan ayında gelirseniz bu badem ağaçların badem çiçeklerini de görebilirsiniz. Yani burası aslında mevsim anlamında Nisan ayında gezilmesi gereken bir yer. Bence şu anda da kötü değil de yani aklınızda bulunsun. Tabii maalesef çok sinek var. Ama Allah'tan şimdiye kadar ısırılmadım. Bilmiyorum, belki e, eve gidince <laughs> onun şeyini anlayacağız. Ne derler? Acısını eve gidince çekeceğiz ama şimdilik çok fazla rahatsız etmiyor. Bunun haricinde yani zaten dediğim gibi Van Gölü'nün tam ortasında her tarafı görebiliyorsun. Ama birazdan arkamızda bir kilise var. O kiliseye doğru gideceğiz. Kilise bu arada arkadaşlar çok tarihi bir kilise. Yani çok eski bir kilise. Arkadaşlar adada tavşanlar da var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şurada <laughs> şeyi görünüyor, kulağı görünüyor. Keşke önümüze de çıksa biraz daha çekebilsek. Hatta aşağıda bakın. Adada tavşanlar var, kaplumbağalar var. Akdamar Adası'nda önceden Ermeniler yaşıyormuş. O yüzden de şu an bu adada e, çok fazla Ermeni mezarlığı var. Hatta taşların üzerinde Ermenice oymalar var. Böyle işlemeler var. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü taş var. Mesela şurada haç işareti var.
Bu adada önceden Hristiyanlar, Ermeniler yaşıyormuş. Burası Van Gölü, Akdamar Adası. Arkamda görmüş olduğunuz kilise de e, bir hikayesi var. Zaten bu adada sadece bu kilise var şu an e, bina olarak. Şimdi rivayete göre dediğim gibi bu e, adada bir tane papaz yaşıyormuş. Zaten arkamda görmüş olduğunuz e, kilisede e, kalıyormuş. Bu papazın bir tane kızı varmış. İsmi Tamara. Bu Tamara gitmiş bir tane Müslüman köyünden bir Müslüman çocuğuna aşık olmuş. Tabii bunlar buluşmak istiyorlar ama buluşamıyorlar. Ne yapmışlar? Bir çözüm bulmuşlar. Tamara geceleri adadan fener tutuyormuş Müslüman köyüne. Bu Müslüman çocuğu da o fenerin rotasıyla adaya yüzüyormuş ve gelip Tamara ile buluşuyormuş. Tabii bunu papaz duyunca, papaz tabii bu olayı duyunca hoşuna gitmiyor. Ee, nasıl geldiğini, nasıl kızıyla buluştuğunu öğrenince gitmiş kendisi gece vakti e, eline feneri almış, Müslüman çocuğuna yanlış rotalarla yüzdürmeye başlamış. İşte bir adanın başka bir tarafına gidiyor, bir adanın diğer tarafına gidiyor. Bu çocuk da artık yorulmuş, yüze yüze yorulmuş. Ondan sonra demiş ki ah Tamara demiş. Daha sonra tabii suda e, vefat etmiş boğularak. Ondan sonra kız da bu e, feryadı duyunca, bu ah Tamara'yı duyunca kız da suya atlamış, kız da vefat etmiş. Tabii bu rivayete göre ne kadar doğru bilmiyoruz. Ah Tamara'dan sonra da bu isim Akdamar Adası olarak <laughs> şu an günümüzde halen bu ada Van Gölü'nde Akdamar Adası olarak biliniyor. Arkadaşlar şu an yavaş yavaş adanın böyle e, tenha köşelerine yürüyorum. Çünkü burada hayvanlar yaşıyor. Zaten görmüş olduğunuz gibi tavşanlar var. Korktu kaçtı bizden ya. Bakın burada daha bir tanesi bekliyor. <laughs> Çok güzel ya. Adada tavşanlar yaşıyor. Ben ilk defa böyle bir, nasıl diyeyim, doğa, doğa bir ortama geldim. Doğal bir ortama geldim. Zaten görmüş olduğunuz gibi hemen Van Gölü. Martılar var. İstanbul'u aratmıyor. <laughs> Başka tavşanlar nerede var? Gerçi her yerde var da korkuyorlar. Tavşanlar biraz korkak hayvanlar. Kaçıyorlar. Martılar gibi cak cak bağırmıyorlar. Adaya da Türk bayrağı asılmış. Hemen tepesine, her yerden görünüyor bu bayrak.
Severim bayılırsın. Yani bayılacaksın. Safranlı çay içeceğiz seninle orada. Bizi bir tane alabilir misin? Tabii.
Arkadaşlar ben kilisenin hikayesini başka bir açıdan anlattım da keşke burada anlatsaydım. Neyse buradan da görmüş oldunuz. Buradan açısı çok güzel görünüyor gerçekten. Şu an bir kalıntı bir tepeye çıktım.
Arkamda görmüş olduğunuz yıllar yıllar önce yapılan bir kilise ve bir adada. Yani normalde ibadethaneler insanların gelip ibadet etmesi için yapılan bir yer. Ama kilise bir adaya yapılmış. Yerleşim yeri olmayan bir adaya yapılmış. Çok ilginç. Gerçekten de çok güzel. Yani eğer fırsatı olan varsa bence gelip görünmesi gereken bir yer.
Karmaşık bir şeyler yapın siz.
Şimdi kiliseye giriyoruz. Kiliseye bu kapıdan gireceğiz. Kilisenin içerisine girdik. Yalnız size bir şey diyeyim mi? Gerçekten çok eski görünüyor. Zaten çok eski ama içeriye girince o, o ruhu hissediyorsun. Yani o atmosferi hissediyorsun. Tabii bazı yerlerinde restorasyon çalışmaları yapılmış. Neyse şimdi ana bölgeye de girelim.
Geliyorum halacığım.
Burası da ana bölge. En şey olan bölge, hani kubbesi olan bölge. Bulunduğum bölge kilisenin içerisindeki bir hücre. Burada e, rahipler, papazlar e, gömülüyormuş. Yani burada papaz e, mezarlıkları var. Tabii böyle çukurlar var. Burada oturarak gömülüyorlarmış. Bildiğiniz bu bir mezar. Şu an bu bir mezar. Gerçekten de çok eski görünüyor. Kilisenin içerisinde e, duvarlarda bazı motifler de var, yazılar da var. Ermenice yazılar, e, İncil'den alınan yazılar var. Yine burada görmüş olduğunuz gibi motifler var. Yine duvarlara da haç işareti çizilmiş, oyulmuş daha doğrusu. Yani birçok şey bulabilirsiniz. Eğer tarihe merakınız varsa e, burada çok şey bulabilirsiniz. Mesela görmüş olduğunuz gibi hani şu motiflerden bahsediyorum. Şurada hep haç işaretleri var. Yine burada da var. Yine burada yanında yazılar var. Hiç ummadığınız yerlerden yazılar çıkıyor. Tabii sesim de yankı yapıyor bu arada. <laughs> Yani burada insanın sesi de çok güzel.
Van Gölü turumuz bitti. Daha doğrusu Akdamar Adası'ndan tekrar kıyıya geldik. Şimdi Van merkeze doğru gidiyoruz. Arkadaşlar Van merkeze geldik. Burası tamamen Van merkez oluyor. Şu an Kültür Sokağı'nın oralardayız. Yani ben de isimleri yeni yeni öğreniyorum. Arkamda görmüş olduğunuz bir tane pide lahmacun yapan bir yer var. Biz de bayağı acıkmıştık. Açıkçası acıkmıştım daha doğrusu. Geldim buraya. Şimdi güzelce bir lahmacun yiyeceğiz. Van merkezi gözlemlediğim kadarıyla arkadaşlar yeşil alan yok. Yani yeşil ağaçlandırma yok. Bir tık nasıl anlatayım size, bir tık karma karışık bir düzen vardı sanki. Yani böyle net bir düzen yoktu. Arabalar kafasına göre çıkıyor, giriyor. Biraz trafik vardı. Şimdi yavaştan içeri girelim, yemek yiyelim.
Şimdi Van merkez videonun da zaten sonuna geldik.
Şimdi Van'da yemeğimizi yedik, lahmacunumuzu yedik. Zaten görmüş olduğunuz gibi buradan başka bir ile gideceğiz. O da sürpriz olsun. Güneydoğu'yu biraz geziyoruz. Tabii yavaştan Van videosunun sonuna geliyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitti. Yani önce Van'a indik, sonra adaya gittik, Akdamar Adası, sonra gittik o kiliseyi gördük. Van kahvaltısı, lahmacun derken dolu dolu bir video oldu. Umarım videoyu beğendiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.